Bize merhaba arkadaşlar. Bugün size en tehlikeli, karadaki en tehlikeli hayvanları değerledim. Arkadaşlar bunlar yırtıcı hayvanlar. Hani içlerinde gergedan, bufalo gibileri yok. Başlayalım. İlk hayvanımız sırtlan. Çeneleri aslan ve kaplanınkinden bile daha güçlüdür. Leopar. En iyi kediler arasında en iyi ağaca tırmanırlar. Ve çok çok güzel kamufle olabilirler. Jaguarlar yüzebilirler. Çene basınçları aslan, kaplan, leopar ve sırtlandan daha çok güçlüdür. Ağaca tırmanabilir, yüzebilirler. Bozayı. Türkiye'de de bulunan bu devasa şey aşırı büyük büyüklüğe ulaşabilir ve sizi kolayca öldürebilir. Aslan iki yüz elli kiloya ulaşabilirler ve çok kaslı hayvanlardır. Sosyal yaşarlar. Kaplan en büyük kedi türüdür. Çeneleri bin elli piyasa ile bir aslanınkinden bile daha kuvvetlidir. Kutup ayısı. Karadaki en büyük yırtıcı olarak bilinen kutup ayıları dokuz yüz kiloya ulaşabilirler. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.